Değerli dostlar, gerçek İstanbul'un etrafını üç yüz altmış derece dolaşacağımız, yürüyeceğimiz, gezeceğimiz video serimden hepinize selamlar, saygılar. Şimdi girişte kurduğum bu cümleyi sizlere izah edeyim. Kurduğum cümlede herhangi bir abartı, herhangi bir böyle, e, sizleri kandırmaya yönelik bir şey yok. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim. YouTube'da ilk defa olacak bu. Gerçek İstanbul'un etrafını yürüyerek gezdiğimiz bir video serisi olacak. Şimdi videonun hemen başında bunun izahıyla ve videonun başlangıcıyla başlamış olalım. Şu anda bakın hemen karşımızdan Kabataş e, metrosu, metro hattı geçiyor. Bağcılar Kabataş. E, bu taraf Bağcılar, Bağcılar'dan geliyor. Bu gerçek İstanbul dediğimiz yerin içerisinden geçerek Eminönü'nden ve Galata Köprüsü'nden karşıya geçerek ne yapıyor? İstanbul'un içinden geçmiş oluyoruz. Değerli dostlar, burası Topkapı Meydanı. Yani bu gördüğünüz yer Topkapı Meydanı. Ee, bu karşımızda gördüğünüz yer Turgut Özal Bulvarı isim olarak ve bu sağ tarafa doğru şu anda bizim gideceğimiz yöndeki caddenin ismi de onuncu Yıl Caddesi. Böylece size konumumu belirtmiş oldum. Burası İstanbul'da tam olarak Topkapı ve şu anda tam net konum söylersem Topkapı Suru'nun dışı. Yani hemen sağımızda Topkapı surlarını görüyoruz. E zaten biz de bu surların etrafından İstanbul'un etrafını gezmiş olacağız. Değerli dostlar, bu videoyu bir seri olarak yapacağım. Kaç bölüm sürecek tam olarak bilmiyorum yeni başladığım için. En son videom bu karşı tarafta, şu karşıda gördüğünüz surların önünde, karşı tarafta veya burada, yani tam olarak burada tekrar bitmiş olacak. Şöyle söyleyeyim. Buradan böyle biz devam edeceğiz. Dolaşıp, dolaşıp, dönüp, yani bunun surların etrafından dönerek, e, tekrar aynı noktaya gelmiş olacağız. Videonun başında hemen onu söylemiş olayım. Değerli dostlar, videoma başlamadan önce videonun başında ne dedim ben? İstanbul'un, yani gerçek İstanbul, İstanbul'un kendisi olduğunu söyledim değil mi? Gerçek İstanbul'un etrafında üç yüz altmış derece bir tur atacağız dedim.
Şimdi e, günümüzde tabii ki gerçek İstanbul resmi olarak, yani Türkiye Cumhuriyeti resmi kayıtlarına göre tabii ki İstanbul'un tamamıdır. Yani e, İstanbul'un bütünü, Pendik, Kartal, bütün ilçeler tabii ki İstanbul'a bağlı günümüzde. Ama Fatih Sultan Mehmet'in fethetmeye çalıştığı İstanbul, almaya çalıştığı işte İstanbul, İstanbul'un gerçeği orası. Yani bu büyük şehre, bu on altı milyonluk şehre adını veren e, gerçek İstanbul da burası. Yani İstanbul'un gerçek merkezi. E, tabii ki bu söylediğim şeyin bir resmiyeti yok ama e, sonuçta gerçekten de gerçek İstanbul ne olmuş oluyor? Burası olmuş oluyor. Değerli dostlar, İstanbul'da şu anda şehir planı olarak, yani e, ne diyorlar? Siyasi harita olarak otuz dokuz tane ilçe var. Yani İstanbul'un otuz dokuz tane ilçesi var. E, bunları tabii ki ben size saymayacağım. Bu otuz dokuz ilçeden birisi de Fatih ilçesi. Gördüğünüz gibi meydan. Burası onuncu Yıl Caddesi ve surlar. Şimdi bu Fatih ilçesi otuz dokuz ilçeden biri olan Fatih ilçesi, işte Fatih Sultan Mehmet'in fethetmeye çalıştığı İstanbul. Yani İstanbul dediğimiz, gerçek İstanbul dediğimiz İstanbul'daki bu otuz dokuz ilçeden sadece biri olan Fatih ilçesi. Neden buraya gerçek İstanbul diyorum? Çünkü e, Fatih Sultan Mehmet burayı fethettiğinde buranın dışında kalan yerler İstanbul değildi. Daha doğrusu yani o zaman İstanbul'da değildi. Fatih Sultan Mehmet fethettikten sonra İstanbul oldu. O zamanki ismi Konstantinopolis e, veya işte o zamanki ismiyle Rumeli diyorlar mesela. Konstantiniye diyorlar değil mi? Yani Fatih Sultan Mehmet'in almaya çalıştığı şehir. Yani sonradan adını Fatih Sultan Mehmet aldıktan sonra adını ne yapıyor? İstanbul olarak e, koymuş, değiştirmiş oluyor bir şekilde. Değerli dostlar, emin olun e, videomu izlediğinizde sıkılmayacaksınız. Sohbet ederek, böyle gülerek, eğlenerek, çok sıkmadan, yani sizleri de çok sıkmadan güzel bir gezi olmasını umuyorum. E, ve e, YouTube'da da dediğim gibi bu ilk defa yapılıyor. Yani YouTube'da böyle bir gezi şekli yok. E, İstanbul surlarının, İstanbul'un çevresini tamamen gezeceğiz. Tabii ki İstanbul'un çevresi tamamen şu anda surlarla çevrili değil. Çünkü yıkılmış, yok olmuş yerleri oldukça fazla.
Şimdi insanların yanından geçerken tabii ki de e, konuşmayı mecburen kesiyorum. Yani insanların garip bakışları oluyor normal olarak, doğal olarak. Ben olsam ben de bakarım bu adam ne yapıyor gibi. E, ben de hem onları da rahatsız etmek istemiyorum. Değerli dostlar, bu İstanbul surlarının şu anda bu gördüğümüz yerleri e, kara surları diyoruz. Bakın burada işte Topkapı veya işte şimdiki adıyla Fetih Kapı olarak bir kapısı burada mevcut. Bu kapının arkası İstanbul'un içi olmuş oluyor. İstanbul surları üç bölümden oluşuyor. Yani sur yapısı bu kara surları. Arkadakiler ana sur. Bu ortadaki orta sur ve önde de e, ön sur, ilk sur olan yerler var. Tabii ki bu ilk surlar e, birçok yerde yıkılmış, yok olmuş. E, başka yerlerde mesela Silivri Kapı'ya falan oralara gittiğimizde e, bu yapıyı daha kapsamlı, daha geniş göreceğiz. Onun için burada bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Videonun devamını izlediğinizde, yani devamındaki videoları izlediğinizde göreceksiniz. Bu kapının bir özelliği var. Hicri yirmi sekiz yüz elli yedi ve miladi yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı sabahı Fatih'in ordusu e, topların e, bu civarda açtığı gedikten İstanbul'a girmiştir. Yani Fatih Sultan Mehmet'in ordusu ne yapıyordu? Toplarla buraları dövüyordu ki İstanbul'a girelim diye. Buralara, buralarda bir yerden Fatih Sultan Mehmet bu surları deldi ve ordusuyla beraber buradan içeri girdi. Zaten Fatih'in istediği, yapmak istediği şey neydi? İstanbul'un içine bir girebilmek. Zaten İstanbul'a girdikten sonra burayı fethetmiş oldu. Dediğim gibi buraya Fetih Kapı ismi verilmiş. Topkapı yani.
sekiz yüz elli getir listesine yapayım. Tamam.
Değerli dostlar, artık burası Topkapı Suriçi. E, meydan. Önceden burası minibüs, otobüs durağıydı. Şimdi böyle bir halkın gezebileceği alana çevrildi. Ben surları şöyle bir de buradan size göstereyim. Hatta yani geçmek istemiyorum. Şöyle ileriye doğru biraz şurada surları gösterip sonra biz e, şu anda benim arkama doğru devam edeceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. E, biz buradan surların kah içinden kah dışından geze geze e, İstanbul'un çevresini sizlerle beraber gezmiş olacağız. Az önce biz şu ilerideki surların arkasından başladık. Burası surun içi artık.
Elimden geldiği kadar videoyu sizler için sıkıcı olmayan, izlenebilir tarzda güzel bir video olması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Böyle sizlerle hani berabermişiz de buraları beraber geziyormuşuz gibi bir seri olmasını ben istiyorum şahsım adına. Bakın burada böyle surların üstünü gezebilecek yerler yapılmış ama şu anda kilitli. Ama surların üstünde gezebildiğimiz yerler yer yer var. Bakın ileride surlara çıkılan merdivenler falan var. E, tabii ki birçok yer güvenlik tedbirleri açısından, yani bir korkuluk falan olmadığı için, çocuklar da çıkabileceği için güvenlik tedbirleri kapsamında birçok yer kapalı. E, tabii ki insanların oraya çıkması çok da doğru değil. Benim çocukluğumdan beri buralar gerçekten oldukça fazla örseleniyor. Oldukça fazla, fazla buralar yıpratılıyor. Ee, yani çok fazla, çok iyi bir şekilde sahip çıktığımızı ben şahsen söyleyemem. Değerli dostlar, burada, burada böyle bir park ve e, ileride bir kafeterya şeklinde yer var. Ben e, şimdi yolumuza bakalım diyerek e, burayı size böyle göstermiş olduğum e, şekilde yeterli diyorum ve yolumuza devam ediyoruz. Topkapı'dan başlamış olduk. Yaklaşık olarak böyle on beşer dakikalık videolarla e, bir seri yapacağım. Ve e, mesela bundan sonraki video benim kaldığım yerden, yani videoyu kapatacağım. Diyeceğim ki değerli dostlar bu video burada bitti. Sonraki video da oradan başlayacak. Öyle söyleyeyim. Bakın tam şu karşımızda bir cami görüyorsunuz değerli dostlar. Minaresini görüyoruz. Orası Gazi Kara Ahmet Paşa Camii. Gazi Kara Ahmet Paşa Camisi Mimar Sinan'ın eseri. Bir Mimar Sinan eseri olarak burada var. Değerli dostlar, buradan bakın karşıdan surları görüyorsunuz. Şu anda surlar benim sol tarafımda. Size şöyle izah edeyim. Ee, sağ tarafımız yani Suriçi, tarihi yarımada. Yani gerçek İstanbul dediğimiz yer tam olarak burası. Yani bu surların içinde kalan bölüm. Bu tarihi yarımadanın etrafı surlarla çevrili. İki tür sur var. Şimdi biz bunlara, yani şu anda gördüğünüz bu surlara kara surları diyoruz. Ee, kara surları tam bizim arkamızda Marmara Denizi'nden başlıyor.
Devam ederek Haliç'e kadar devam ediyor. Yani Haliç'e kadar süren bu surlara kara surları deniyor. Yani şimdi şöyle diyebilirsiniz. E tabii ki kara surlar olacak. Ne? Hava suru mu olacak? Ne, niye kara suru denmiş gibi hani anlamayabilirsiniz. Şimdi bunun haricindeki diğer surlar aslında onlar daha uzun. E, İstanbul'un etrafını kaplayan surlar. E, onlar deniz suru. Yani denizin e, denizden gelecek e, düşman etkilerini kırmak için yapılmış surlar. Bakın burada bir tane kilise var. E, Se Nigdayosu Nigdayosu Ermeni Kilisesi. Nigogaysu Nigogayos Nigagayos Se, Sen Nigagayos e, Ermeni Kilisesi diyor. Ne güzel okudum değil mi? Ben olsam videoyu kapatırım şimdi. Adam bir yazıyı bile okuyamıyor. Şaka şaka. Ne yapayım kardeşim, yabancı. <laughs> Evet, araba geçsin, biz de devam edelim. Dediğim gibi solumuzdaki bu kara surları devam ediyor. Bu kara surlarıyla ne yapıyordu? İşte bu şehir, yani bizim tarihi yarımada dediğimiz Konstantinopol, işte Konstantiniye, orası ne yapılıyordu? Düşman işgalinden korunuyordu. Tabii ki o zamana göre Fatih Sultan Mehmet neydi? Düşmandı. Yani e, bu şehri almak isteyen bir düşmandı. E, buradaki yaşayan yöneticiler olsun, komutanlar olsun, buranın sahipleri olsun ne yapmak? Şehri korumak için tabii ki zamanda bu surları ne yapmışlar? Yapmışlar. Yani bin beş yüz yıldan fazladır. Yani düşünün, yani Peygamberimiz doğmadan önce dahi bu surlar vardı. Yani İstanbul'da bu Konstantini, Konstantiniye e, Peygamberimiz yaşadığı zaman da vardı. E, tabii ki e, Fatih Sultan Mehmet'e kadar da e, Bizanslıların elinde e, burası onların ülkesiydi bir şekilde. O zamanki ülkeler etrafı kara, kalelerle çevrili. Hani Fatih Sultan Mehmet bir çağ açıp bir çağ kapattı diyoruz ya. İşte e, o zamana kadar görüş şuydu. Kale olan yerleri kimse alamaz. Kaleye kimse giremez. Kaleler korunaklı bir yer. Fatih Sultan Mehmet tabii ki bunu, bu görüşü, bu fikri veya bu sistemi, bu yapıyı ne yaptı? Yıktı. Hayır dedi, kalede alınabilir. Aha da ben aldım dedi. Ve ne yaptı? Orada tarihi değiştirmiş oldu. Hani bir çağ kapatıp bir çağ açtı diyoruz ya Fatih Sultan Mehmet için. İşte bu mevzu bu.
Artık kalelerin e, girilebileceğini, kalelere girilebileceği yöndeki e, bu e, yapıyı değiştirdiği için Fatih Sultan Mehmet'e ne dendi? Bir çağ açıp bir çağ kapattı denmiş oldu. Değerli dostlar, surların etrafını sizlerle beraber komple dolaşacağız. Ve dediğim gibi abartmıyorum, YouTube'da böyle bir seri yok. Kesinlikle YouTube'da böyle bir seri yok. E, bu videoda tabii ki e, böyle mesela şu anda bir sokaktan geçiyoruz. Sol tarafımız surlar, evet, ama her taraf böyle sadece sokak değil. Bir sürü tarihi eserle karşılaşacağız. Bir sürü yerden geçeceğiz. Yani haritaya baktığınız zaman zaten nereden geçeceklerimi, nerelere uğrayacağımı görürsünüz. Değerli dostlar, şu anda bu videom on altı dakika olmuş. Hemen karşımızda aslında Vatan Caddesi'nin e, olduğu yer var. Vatan Caddesi var, öyle söyleyeyim. Oraya kadar devam edeyim. Oradan sonrasını sonraki videoya saklamış olalım. Bu videom şöyle bir iki dakika geçmiş olacak. Hedefim on beş dakikaydı ama e, böyle hedefimi bir iki dakika geçmiş olacağım. Artık onu mazur görün. Evet, İstanbul surları devam ediyor. Ben şu köşeye kadar videomu sürdüreceğim. Sonraki videomda buradan itibaren videom devam edecek. Buradan itibaren videoma devam etmiş olacağım. Ve sizler de benimle beraber eğer e, sabredebilirseniz, bana katlanabilirseniz e, benimle beraber İstanbul surlarını tamamen gezmiş olacaksınız. İsterseniz Amerika'da olun, ne fark eder? Birçoğunuz İstanbul'u bilenler, ha ben burayı biliyorum falan. Yani mesela atıyorum burayı bilmiyorsunuzdur ama mutlaka sizin bildiğiniz yerlerden geçeceğiz. Galata'ya ineceğiz. Bakın buradan devam ettiğimiz zaman ne olacak? Haliç'e inmiş olacağız. Haliç'in orada Eminönü Camisi'nin oradan geçeceğiz. Topkapı Sarayı'nın oradan geçeceğiz. Ondan sonra Sultanahmet'in alt tarafından geçeceğiz. Ee, bir sürü yerden geçmiş olacağız. Ee, şu anda aklıma gelenleri ben saymaya çalıştım. Değerli dostlar, dediğim gibi İstanbul surları. Bakın geldiğimiz yol burası. Topkapı'dan başladık. Surlara devam ediyoruz. Ve karşıya doğru devam edeceğiz.
Değerli dostlar, bu asfaltı geçerken çekmeyeyim. Size şöyle söyleyeyim. Ben karşı taraftan, yani oradan videoma devam edeceğim. Yani e, yine size burayı göstereceğim. Bakın burada kalmıştık şeklinde ve karşıdan devam edeceğim. Sonraki videomda görüşmek dileğiyle hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum.